Günler. Ben Leyla. Leyla'nın kanalına hoş geldiniz. Bu oyayı size tanıtmak istedim. Bu boncukla yapılmış, kum boncukla yapılmış. İki sırada yapılır. Çok narin. Örümcek şeklinde, biz bunlara örümcek diyoruz. Örümcek şekli yapılır. Hafif. Boncukların da şey, desenine göre yapılmış. Evet efendim. Bu da bir tane yazma. Bu da iki sıra yapılır. Bu da kum boncukla yapılmış. Birer tane içine koyulmuş. İki sırayla yapılmış. Güzel tek renkte yapılmış. Evet efendim. Bir de bir yazma. Allah hayırlısını nasip eyde. Bunları ile tek tek yapmıştım. Bu da iki sıra yapılır. Çok güzel. Narin desenine göre. Bu da bir yazma. Bu da bir sırada yapılır. Yazmanın üstünde yapılır. Örneği sevdiğim için, bana kolay geldiği için iki tane ayrı renk yaptım. Aynı örnekte yapmışım. Bir de yeşiline yapmışım, hepsi yeşil. Bunlar bu aynı şeyde yapılmış. Modelle yapılmış. Bu da bir yazma. Bu da bir sıra, iki sırada yapılır. Çok güzel, narin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.